Nicolo Zaniolo, Galatasaray'ın yeni sezon çalışmalarında takımla birlikte olacak, ancak gelecek sezon takımda devam etme ihtimali hemen hemen yok gibi. Sarı Kırmızılılar İtalyan Yıldız için takım aramaya devam diyor. Ancak Torino Sportif Direktörü Davide Vagnati dedikoduları yatıştırdı. Dedikodular yatıştı, oldukça açık olacağım, şu anda rolün, 10 numara, ne olacağı konusunda başka fikirlerimiz var. Çok yetenekli bir çocuk, Zaniolo ve iyi bir oyuncu olmasının yanı sıra, önemli fiziksel özelliklere sahip. Buna rağmen takip ettiğimiz profil değil. Bu açıklamaya rağmen Tutto Sport gazetesi Torino'nun Nicolo Zaniolo'nun durumunu dikkatle izlemeye devam ettiğini savundu. Gazeteye göre Galatasaray 10 milyon euroluk zorunlu satış hakkı ve 1 milyon euroluk kiralama bedeliyle transfere açık.